Şimdi trafik bilgi işaretleri bize bilgi veriyor. Adres veriyor. Bu işaretlere çok uymasak dünyanın sonu gelmeyebilir. Yani kaza olmayabilir. Ama uyarsak zaman tasarrufunda, efendim benzin tasarrufunda bulunmuş oluruz. Örneğin bakın kavşak öncesi yön levhası. Sen gelmeden diyor ki bu sağ kavşaktan Ankara ve Adana'ya gidersin. Direkt gidersen Gölbaşı'na gidersin. Veyahut da der ki bunu zenginleştirebilir. Ankara 2 kilometre, Gölbaşı 34 kilometre. Siz uymadığınız zaman siz Ankara'ya gidiyorsunuz. 2 kilometre sonra varacaksınız. Ama bunu tanımadığınız, bilmiyorsunuz. Gittiniz Gölbaşı'na. Tekrar geriye geleceksiniz. Bir yıl zaman kaybına sebebiyet verebilir. O nedenle kavşak öncesi yön levhalarına dikkat etmek lazım. Burada mesela kaplama üstü yön levhaları var. Genellikle otobanlarda. İşte diyor ki ileride Ankara ve Adana'ya gideceksiniz. Siz sağ şeride geçin artık otobanda. Sağ sinyal verir. Oradan çıkış yoluyla yavaşlama şeridinden o tarafa dönersiniz. Direkt gitmeyin. Direkt gidin işte. Hiç sağa sola dönmeden eğer Gölbaşı istiyorsanız ok yönünde mecburen gidin gibi. Arkadaşlar refüj ortası yön levhası burada devlet yoluyla otoyol kavşak ya da ayrımlarında isterse normal olsun ister erişme kodu karayolu otoyollarda daha önce kavşak öncesi yön belirtilen ayrıma gelin bildirir. O yoldan ayrılacaksın artık, refüj ayırma noktası demektir. Oradan ayır. Eğer Gölbaşı'na buradan girmek istiyorsan Haymana'ya ayır diye. Arkadaşlar şurada girişi olmayan yol levhalarıdır. Çok basit. Şuradan giderken yolun geometrik yapısına göre sağdan, sağdan ve ileriden kapatılmış yol. Girmeyiniz. 40 kilometre buradan girersen yol kapatılmış. 40'ta gelirsin 80. Bunu gördüğünüz zaman ya sağa ya sola girerek değişik yol kesimlerinden değişik alternatif yollardan gitmemiz lazım. İleride kavşakta sola dönüş yasağını gösteren işaret levhası. Arkadaşlar eski işaret bu, yenisi bu. Çok önemli bu. Şuradan giderken yoldan siz ilk kavşaktan buraya geldiğinizde ikinci kavşak sola döneceksiniz, dönemezsiniz.
Ok yönünde sağa giriniz. Bağlantı yolu dediğimiz köprü üst geçit yolları veyahut yan yollar sizi ileriden sola döndürür. Eğer ileride sola dönecekseniz ok yönünde sağa giriniz ve o bağlantı yollarından sola dönüşünüz ancak gerçekleşir. Arkadaşlar kavşak öncesi şerit seçimi levhası. Şunlar çok çıkıyor. Bunlar tek yönlü yollarda gidişe göre 3 şerit 4 şerit olabilir. Sürücülere kaplama üstüne yolun üzerine böyle beyaz veya sarı oklar sağa, ileriye, sola oklar çizilirler. Bu oklar sürücülere önceden şeridini seçmelerini emreder. Direkt mi gireceksiniz sağ sol sapmadan? Orta şeritten direkt gidin ok yönünde. Sola mı döneceksiniz? Ağır ağır sol şeride gidin sinyal vererek. Sağa mı döneceksiniz? Sağa gibi ok yönünde şerit seçmelerini emreder. Arkadaşlar bunlar da kavşak içi yön levhaları. 500 metre sonra çadırla kamp edilen bir yere giriyorsunuz. İşte tarihi bir yere geliyorsunuz. Aspentos'a. Efendim havaalanı bu bölgeye girdiğiniz zaman tam kavşak içine konulur. Şunlar Türkiye devlet sınırlarına geldiğiniz bildiren, il sınırlarına işte Düzce'ye geldiğiniz yerleşim birimine. Burada arkadaşlar bakın Türkiye'deki hız sınırlarını gösteren levha. Yurt dışından gelen insanlarımız Türkiye'de hızları ülkeye göre değişiyor tabii ki. Yerleşim birimi içinde en fazla hız 50. Bunlar yerleşim birimi dışında, bakın çizmiş, reddetmiş, şehir dışında, şehirler arası karayolunda en fazla 90, otomobiller için tabii ki. Ve otobanda 120'dir. Şimdi buraya bir ilave yapabiliriz. Türkiye'deki hızlarla ilgili. Ki yakında girecekti, yeni çıktı bu. Daha bir hafta 10 gün oldu. Yeni yönetmen çıktı. O özür dilerim. Bölünmüş karayollarında, yani duble yollarda otomobiller için azami hız 110'a çıktı. 90'dan 110'a çıktı. 90'da 110'a çıktı. Otobüsler için 100'e çıktı. Diğer araçlar için işte kamyon, kamyonetler için de efendim 90'a çıktı 80 iken. Bunları hız kuralında tekrar anlatacağım. Arkadaşlar burada meskun mahal levhaları, işte Ankara, Alanya, bunlar çok önemli. Bunları gördüğümüz zaman hızımızı düşürürüz. Meskun mahal dediğimiz yerleşim birimi için azami hız 50'dir. Öyle 90'la gitmek yok, durmak zor olur. Bu nedenle şunları görünceye kadar meskun mahalden çıkışımızı gösteren levhaları gördüğümüzde biz artık normal hız limitimizi bulabiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar coğrafi bilgi levhaları hangi ormana geliyorsunuz, hangi ırmağa geliyorsunuz, nereye, hangi dağa geliyorsunuz gibi gösteriyor. Burada da efendim sadece şunun üzerine durmamda fayda var. Yolun cinsi işte 750 750. İlk meskun mahalle Bolu'ya 36, işte bunu takip eden İstanbul'da 290 kilometre yaklaşımı levhaları diyebiliriz. Şurada işaretli karayolları ile ilgili işaret çok üzerine durmaya gerek yok. Yaya geçidine geldiniz, okul geçidine geldiniz, yavaşlayın ve yaya ve okul geçidinden geçen insanlara yol veriniz. Alt geçit, üst geçit, yani yayaların alttan geçmesi bir karayolunu veya üzeri gösteren işaretler. Hastane, tek yön mecburen bunun ileri çıkması olan yol. Efendim şu motorlu taşıt yolu başlangıcı. Motorsuz araçlar giremez. Motorlu taşıt yolu bitti, bütün araçlar girebilir. Durak, kamuya ait yolcu, minibüs gibi araçlar uğrak yerleri olan durak efendim işaretlerimiz. Eski işareti şu, yeni işareti bu arkadaşlar 112. İlk yardım. İlk yardımın numarası zaten acil yardımın 112'dir. Tamirhane var, telefon var, işte akaryakıt istasyonu var, alabilirsiniz. Otel motel var, işte çay kafeterya var. Orada çay kahve içebilirsiniz. İşte lokanta var, yemek yiyebilirsiniz, çeşmeden su içebilirsiniz gibi size bilgi veren levhalar. Yani bilgi dağarcığınızı zenginleştiriyor. Piknik yeri, işte eski işaret, yeni işaret. Bunun altındaki yürüyüş yolu, çadırla kamp yapabilirsiniz. Karavanla kamp yapabilirsiniz. Her ikisi de kamp yapabilirsiniz. Burada gençlik kampı kurulabilir. Ana yol başlangıcı. Tali yollara nasıl ki beyaz ters bir üçgen konuyorsa yol ver tabelası, ana yolun girişine de ana yol işareti böyle ters bir kare ve içi sarıyla boyanmış işaret konu, bu ana yol demektir arkadaşlar. Ana yol bitimi. Efendim, önceliği olan yol. Bu beyaz yoldan giden beyaz ok yönde önce geçecek. İnen araçlar çıkana yol verecek. Hani tehlikeli eğilmeden bahsetmiştik. Arkadaşlar jandarma, işte burada polis, eski işareti buydu. Şunu biraz dikkatinizi çekmek isterim. Polisin resmini koymuş ve işaretini 154, 155'i koymuş. 154 alo trafik polisi, 155 polis imdattır. Biz hiçbir şey bilmiyorsak polis imdat 155'i ezberlememiz lazım ki bir kaza anında bildirdiğimizde polis imdadımız gerçekten iyi çalışıyor. Hemen ilgili itfaiye veyahut da ambulansa telefon ederek size yardım, hatta trafik polisini arayarak veya jandarma arayarak size yardım gönderiyor.
Yangın tehlikesi. Burada en azından içtiğimiz sigaranın izmaritini veyahut da kibriti sigaramızı yakıp camı açıp atmayız dışarıya ki piknik alanlarından, ormanlık alanlardan geçiyoruz. Yangına sebebiyet vermemek için koymuştur. İşte radyonun olduğunu itibariyle turizm danışma, information, efendim yüzme yeri, burada yüzme yapabilirsiniz, yapamazsınız. Eski işaretlerde bunlar da arkadaşlar. Arkadaşlar tünele yaklaştığını bildiriyor. Bu işaretimiz işte ben daha önce tahtaya çizdim. Tabi detaylı olmuyor. Burada daha güzel. Bölünmüş yol öncesi yön levhası. İki yönlü bir trafikten gelip gidiliyor ama taşıt giremez levhası konmuş ve buradan taşıta gider, buradan da gelirler. Şu işaretimiz ise iki yönlü yol, gidiş ve gelişin olduğu yol demektir. Arkadaşlar şerit düzenleme levhalarından üzerine çok durmayacağım. Burada zaten araç kullanırken o şeritlere göre hızımızı ayarlayarak gideceğiz. Sadece şurada tırmanma şeritli yollardan şundan bahsetmek istiyorum. Tırmanma şeridi demek yüklü araçların, ağır araçların tehlikeli eğim ve çıkmaları zordur. O nedenle en sağ şerit tırmanma şeridi olarak kullanılmıştır. Orta şerit tırmanma şeridinden faydalanmayan daha seri araçlara ayrılmıştır. En sol şerit inen araçlara ayrılmıştır. Bu iki yönlü 1, 2, 3 şeritli karayoludur. İki yönlü 3 şeritli karayolu en sol şeridi kullanmak yasaktır tırmanan araçlar için. Ancak geçmek amacıyla öndeki aracı sollar, tekrar araçlar sağına gelip tırmanmaya, inen araçlarda öndeki araç yavaş gidiyor, çıkan araç yoksa, orta şerit boşsa sollamak amacıyla orta şeridi kullanabilir. Otoyol kurallarını bunları anlatacağım. Otoyolda en ağır aracı kullananlar sağdan, seri aracı kullananlar efendim ortadan, sol şerit hiçbir zaman işgal edilemez demektir. Bunları da ileride detaylı anlatacağım arkadaşlar. Park etmek yasaktır. Arkadaşlar şimdi dördüncü işaretimiz park ve duraklama işaretleri işareti. Üçü bitti. Tehlike uyarı işaretleri bitti. Trafik tanzim bitti. Trafik bilgi işaretleri bitti. Dördüncüsü park ve duraklama işareti. Park etmek yasaktır. Levhanın bulunduğu yerde eğer altında böyle ilerisine doğru veya gerisine doğru oklar var da rakamlar varsa 100 metre yakınında giriş yönünde veya çıkışında park etmeyin demektir. Ama hiçbir şey yoksa park etmek yasaktır derse 15 metre bu yönünde 15 metre geçiş yönüne kadar park etmenin yasak olduğunu anlayacaksınız. Ama park etmek yasaktır deyip de altına panel saç bir levha konunda da yol boyunca yazıyorsa, belediyeler genellikle bunu böyle yapıyorlar. Park etmek yasaktır işareti koyuyorlar. Yol boyunca, demek ki bu yol boyunca park etmenin yasak olduğunu anlayacağız. Arkadaşlar duraklama var park etmek yasaktır. Bakın daha sert bir trafik işaret levhası. Zaten bir tanesi park etmek yasaktı. İkincisi de duraklamak da yasak demektir. Bunun anlamı park etmek yasaktır işaret levhasının olduğu yerde ben duraklayarak 5 dakikada yolcu indirip bindirebilirim. Ama burada kesinlikle yolcu da indirip bindiremeyebilirim. Hem park etmenin hem duraklamanın yasak olduğunu bildiriyor. Ve en sevimli işaretlerde park etmek serbesttir işaretleri. Eğer park etmek serbesttir otomobiller için veyahut kamyonlar için olabilir ama 30 dakika yazıyorsa buna biz sınırlı süreli park etme diyoruz. 30 dakikadan sonra bunu almak zorundasınız. Arkadaşlar son olarak trafik işaret levhalarında otoyol işaretlerini görelim. Genellikle yeşil trafik işaret levhalarıyla yazılıyor ama bazı yerlerde daha değişmedi. Mavi olarak da bakın eski işaretimiz otoyol başlangıcıydı. Bu otoyol bitimi. İşte otoyol başlangıcı, otoyol bitimi işaretleri. Otoyolda şu arkadaşlar, otoyol rejimi dediğimiz yayaların girmesi yasaktır. Bisikletler giremez, at arabası giremez ve traktör giremez işaretleri. Efendim, otoyolda kaplama üstü yön levhası. Bakın ortaları boş. Örneğin sağa göster Beykoz. Siz de Beykoz'a çıkacaksınız. İleriden sağa atarsınız kendinizi sinyal vererek dönüş lambasıyla sağa şeride geçersiniz. Kaplama üstü yön levhası. İşte direkt Yeşilköy havaalanına mı gideceğiz? Evet. O zaman hiç sağa sol sapma. Transit direkt git. Bunlar da otoyolda refüjden refüj ortası yön levhası. Artık ileride otoyoldan çıkış refüjüne geliyorsunuz. Tabi hız azaltılır ve sağa yanaşılır. Otoyoldan çıkış yaklaşım levhaları. İşte sağda 400 metre kaldı. İşte bu şekilde 200 kaldı, 100 kaldı gibi bizi uyararak otoyollarda, otobanlarda azami hız, yani sınırlaması yok demeyeyim de 120 artı 20 kilometrede 140'a giden bir insan otoyoldan çıkışlarda herhalde o sürate çıkamaz. Bunlar uyarıyor ki hız azaltılarak vites küçültülür ki yavaşlama şeridine girebilirsiniz. Otoyolda bant değiştirme, şerit değiştirme levhası. Otoyollar gidiş ve geliş trafiği bir ayırıcıyla ayrılmış ama mutlaka korkuluklarla. 3 gidiş 3 geliş. Fakat türlü nedenlerle otoyolun gidiş trafiği kapatılmıştır. Şurası kapatılmış. Asfaltlama çalışmaları var. Köprü çalışma, menfez çalışmaları var. O zaman hemen buradan korkuluk alınarak bu en azından bu işaret levhası otoyollarda 500 metre önce konur.
Yarım kilometre. Hız yapıyorsun çünkü. Sana der ki sürücüye ileride otoyolun özelliği kayboldu. Sen bant değiştireceksin, şerit değiştireceksin ve bu şeridin hemen yanına buraya sen yavaşlayarak şunlara bakarsın. Eski işaret iki gidiş, iki geliş, işte iki gidiş, bir geliş gibi nasıl tanzim ettilerse o otoyolun karşı yönden gelen yol bölümlerini ona göre ayak uydurup gideriz. Otoyolda şerit kapatma levhası. Arkadaşlar bakın en sağ şerit kapatılmış. En sağdan hangi araçlar gidiyordu? Ağır araçlar. Tırlar, yavaş gidenler, dolu kamyonlar falan. O zaman bunu gördüğü zaman kamyoncu burada değil. Orta şeridi kullanacak. O zaman en sol şerit diğer seri araçlar tarafından kullanılıp gidilecek demektir. Çünkü sağ şerit kapatılmış. Arkadaşlar burada yine aynı şekilde işaretimizi vermiş. Eski işaretler buydu. İşte yayalar giremez, bisiklet giremez vesaire, bu yeni işaretimiz bu. Otoyol yasaklarında bakın arkadaşlar. Diyor ki otoyolda asgari en az hız 40'tır. 40'tan aşağı girerseniz girmeyin bu yola. Yani 40'tan aşağı sürat yapmayacaksınız. Aşağı yapmayacaksınız. Yukarı yapabilirsiniz. Asgari hız. Duraklama, park etmek yasaktır. U dönüşü, geriye dönüş yasaktır. Nasıl dönüyorsun? Ters girersin yola. Ve 120 kilometre azami hızdır. Tabii ki bu 120 kilometre bir kamyon için değil, otomobil baz alınmıştır. Otoyol rejimi de bunlar oluyor arkadaşlar. Otoyol şerit kullanım levhasında burada zaten gösteriyor bakın ağır araçlar sağdan, seri araçlar ortadan. Bunları burayı kesinlikle en sol şeridi boş bırakın. Buradan da geçmek amacıyla kullanın ve sürekli işgal etmeyin demektir. Otoyol yaklaşım levhaları. İşte yani buradan giderken İzmit'e yaklaşıyorsunuz. Eğer çıkacaksınız buradan D100'e geçiyorsunuz, devam edin falan. Burada arkadaşlar otoyoldan çıkış levhası, çıkışları gösteren levhalarımız. Şurada otoyolda kavşak yaklaşım levhası. İleride kavşaklara işte nedir? Şekerek kavşağına 2000 metre yani 2 kilometre kalmış. Siz artık tedbir almaya başlayın. Arkadaşlar karayolu üzerinde yol çalışmaları yapılırken diğer işaret levhalarından ayrı olarak özelliği aynıdır. Ya üçgendir ya dikdörtgendir ama yol yapımı bakımı yapılır geçici trafik işaret levhaları vardır. Bu geçici işaret levhaları sarı Levhalardır. Bunlar seyyar olarak konulur. O çalışmalar bittikten sonra kaldırılır. Mesela yolda çalışma, hız sınırlaması, bu 30 ya da 40 da olabilir. Sağdan gidiniz gibi. İşte şerit düzenleme levhası, yavaş yavaş sola geçin, iki şeride dönüyor yolumuz gibi. Şunlar da yine karayolu üzerinde konulan işaretlerdir. Geç trafik işaretleri, mafsallı reflektör araçlar, efendim, trafik konuları gibi bunlar. Plastik bariyerler, yolları birbirinden ayırmak için konulan işaret levhalarımızdır. Arkadaşlar işte yol numaraları falan.